Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte immergas kombi su akıtıyor, ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye başlayacağız. Hemen videomuza başlayalım. İmmergas kombide su akıntısı kombi içerisinden geliyorsa kombi servisinden, borulardan geliyor ise tesisatçıdan yardım almalısınız. Öncelikle doldurma musluğunu kontrol edin, açık kalmış olabilir. Doldurma musluğu kapalı ise servisi arayın. Servis ekipleri gelene kadar cihaza müdahale etmeye çalışmayın ya da herhangi bir işlem yapmaya kalkışmayın. Cihazda bir sorun olabilir, herhangi bir tıkanıklık vesaire ya da parçalarda bir hata olabilir. Bunların çözüm ve tespiti için en yetkili kişiler tabii ki de yetkili servislerdir. Mutlaka immergas Kombi'nin yetkili servisini arayın. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.